Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fernbus Simulator oynayacağız.
Bugün yine geçen seferki gibi multiplayer tarzı bir şey yapacağız. Sohbet edeceğiz. Aynı rotaya gideceğiz.
Bugün farklı bir otobüs aldık. Setra.
Bende de Neoplan var.
Şöyle haritamıza bakalım isterseniz. Hamburg'dan çıkıp Bremen'e doğru yol alacağız. Şöyle ufak bir rotamız var.
Evet, çok uzun değil rotamız. Yavaş yavaş alalım yolculuğu istersen.
Ya yavaştan alalım, evet dediğin gibi.
Grüezi. Mein Danke sehr.
Evet, bir iş yapalım.
Mahlzeit. Vielen Dank.
Mahlzeit, Dankeschön.
Hallo, hier ist mein Danke.
Tag. Cool.
Grüezi. Danke sehr.
Tag. Ciao.
Evet, hızlı hızlı.
Mahlzeit. Vielen Dank. Hier ist.
Aynen, hızlı zaman alalım yolculuğumuzu.
Wohin fahren Sie nochmal?
Danke.
Vakit kaybetmeden.
Ich bin hier ja total falsch.
Yalnız öyle bir girmişiz ki bagaj direğin içinden geçiyor. Sıfır girmişiz.
Sen, sen de mi? Bende öyle bir sıkıntı yok şu an.
Evet.
Bir tane yolcu benden değilmiş. Ben okeyim.
2 artı 2 düzen koltuğumuz var zaten. Baksana. Otobüs dolmadı bile.
Evet. Otobüs çift kat ama. Benimki çift kat ha.
Benim kullan.
Benimki çift kat abi.
Ben tek kat aldım.
Neoplan çift kat bende.
Olsun, farklı ol. Yapmışsın. Bir şey olmaz.
Evet. Sıkıntı yok. Ben oturdum koltuğuma. Yavaş yavaş çıkmaya hazırım.
Şu an ben de şey yapıyorum.
Şu şeyleri açalım. Wi-Fi filan.
Yalnız telefonda çaldı bizim. Şöyle kapatayım ben.
<laughs> Kapat telefonu. Videodayız arkadaşlar. Aramayın.
Böyle bir şey oluyor.
Hmm, Okey.
Of, daha yeni çalıştırabildim.
<laughs> Ben hazırım. Şöyle yavaş yavaş çıkalım.
Of, arkadaki direğe çarpıyormuşuz az kalsın.
İstersen.
Evet. Aldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ufak bir sıkıntı oldu.
Vites.
Yalnız direksiyon iyi sallanıyor. Of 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 of.
Evet. Seni atıyor direksiyon.
Niye böyle?
Biliyorum, beni de atıyor direksiyon.
Of.
157 kilometre zaten yolumuz. Geçen seferkinden daha kısa.
Bu sefer rotayı kendimiz oluşturduk arkadaşlar.
Aynen öyle.
Işıklarda duracağım mı?
Durdum ışıkta, şu an yeşil yandı, devam ettim.
Şu an ben ışıkta bekliyorum.
Yeşil yandı, o çıkışında hemen geçtim.
Böyle dışarıdan bakalım da şeyi görmüyoruz.
Frene basınca direksiyon nasıl sallanıyor ya bizim direksiyon? Ses gidiyor mu acaba arkadaşlar da?
Bilmiyorum. Hala ışıkta bekliyoruz.
Bekliyor musun daha?
Evet. Önümde boş da geçtim.
Ben bir sonraki ışıkla gittim. Ben bir sonrakine gittim.
Duramayacağım. Önüm boş.
<laughs>
Yani çok uzun abi ya.
Evet.
Ben yavaştan yola bağlanacağım artık.
Şu an ben de sola döneceğim. Işık yandı.
Arkadaşlar şimdiden kusura bakmayın. <laughs> Bazen böyle ters yöne girebilirim.
<laughs> Ters şeride mi gidiyor?
Ters yönden geçtim. <laughs> Işık beklememek için. Abi bunlar ışıkta durduğu zaman 10 saat bekliyorlar yani. Niye ben 10 saat bekleyeceğim ki?
Şu an ben ışıktayım, bekliyorum. Şu an ben ışıklardayım valla. Çok geç yanıyor ışıklar.
Evet, şu an cezayı da yedik. Geçmiş olsun. 147 kilometrem var.
Sen öne geçtin, benim önüme. <laughs> Ben ışıkta bekliyorum.
Yavaş gidiyorum zaten şu an.
Işıklar yeşil yanmıyor bir türlü ama.
Otobana bağlanmış bulunmaktayım ben.
Oo, daha ben içindeyim.
Önüm boşsa geç.
Önünde tanım var da giderse ben de gideceğim artık.
Böyle 50 ile gidiyorum. Seni bekliyorum ben.
Yeşil yandı hadi abi.
Erkenden erkenden gitmeyelim yani.
Evet. Şu an ben de bastım. İleride ışık var da durmayacağım ben de sanırım. Önüm boş.
Durma. 140 kilometre kaldı benim.
150 var bende. Zaten otom çok uzun değil. Çabucak gideriz. Şu an şey içinde basıyorum biraz. <laughs> Daha da yakalandık.
Daha otobana bağlanamadım mı?
Yok. Şu an çıkıyorum. 147 kilometrem var. Şimdi çıkıyorum şehirden ha.
Artık durma derecesine geleceğim artık.
Devam devam. Çıktım otoyola.
135 kilometrem var.
144 benim de. Devam. Şöyle 100 kilometre aldım hızımı. Orada ışıkta beklemedin ya. Ben bunun arkada kaldım biraz da.
Evet.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yaparsanız arkadaşlar seviniriz. Bize bir destek olmuş olur.
Bize destek olursanız çok iyi olur. Ne yaptın?
133 kilometrem var şu an gidiyorum.
Ha, eşitlenmişiz tamam artık.
Aynen.
Tarafta biraz basayım artık. Çok yavaş gittim.
Bas bas. Yüzde gidiyorum ben.
Bu oyun 900 derece desteklemiyor. Şimdi daha yeni anladım.
Hmm.
Hani bunun ayarıyla uğraştım ben arkadaşlar. Yani bu oyun 1080 derece. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
O kötü ya. O da kötü oluyor da işte dediğin gibi yapacak bir şeyimiz yok yani. Bu kadar. Fernbus'a ilgi olursa, beğenilirse zaten çekmeye devam ediyoruz videoları. Biz seviyoruz oynamayı yani kendimiz de zaten normal hayatta.
Değişiklik oluyor.
Daha aklımızda farklı oyunlar da var. Daha farklı, daha çeşitli. Yani kanala insanlar baktığı zaman farklı oyunları da görsün istiyoruz biz açıkçası. 112 kilometre var benim.
108.
Yolcular kendi aralarında bir şeyler konuşuyorlar herhalde.
Arkada böyle sesler geliyor. Değişik değişik.
Hmm, evet.
Telefon çalıyor.
<laughs>
Bilerek telefonu mu açmıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani? Anlamadım.
Belki de. Yollar sakin bugün.
Evet. Geçenki oyunumuzda kalabalıktı. Bu sefer
Onda sen iki defa polis noktasına girdin çıktın.
evet.
Ben bir defa. Bir de olayı da düşürdük ki şimdi olay sıklığında. O kadar çıkmaz bence bu sefer. Otobandan yüzle sabit. Bu oyunda çok güzel böyle şey yollar var da.
Şu an evet.
Bu oyunda şey sıkıntı. Biliyorum bizde mi oluyor? Bu direksiyonla alakalı bir sıkıntı oluyor. Dönmüyor. ETS'deki gibi tam bir keyif alamıyorsun.
Bir de şeyleri açmak lazım. Rotaları. O yoldan gidebilmek için.
Evet. Fernbus çok oynadığımı söylenemez. Sebebi de ne? O aba optimizasyon sıkıntısı var işte. Kasıyor, donuyor falan. Ama eskisine göre biraz düzeltilmiş gibi.
Evet, bana da öyle geldi. Yani şu an yüksek ultra ayarlarda rahat bir şekilde oynuyorum.
Evet.
Önceden çok drop giriyordu. Bilen bilir zaten.
Evet. Mesela ben 2 Ultra 2K'da oynuyorum ben daha bir de. Hiçbir sıkıntı yok. Kaç FPS? Bak 46-47 FPS veriyor ama FPS düşük.
Ya buna da şükür. Önceden çok drop giriyordu.
<laughs>
Rahat oynayamıyorduk.
Aynen öyle.
Ben şu an gayet memnunum bu durumdan.
Yol çok parlıyor ama asfalta. Sende de öyle mi?
Yo.
Şu an bir asfalt dokusundayım da bak ilerideki asfalt siyah. Bu kadar parlamayacak.
Bende asfalt gri gözüküyor böyle.
Hı.
Parlak değil.
Hmm. Belli kısımlarda siyahlık var ya, siyah var, başka bir şey var. Kaç kilometren kaldı?
60.
62 de bende var. Yalnız bu oyunu böyle oynayan var mıdır ya bizim gibi? Multi olmadan multi yapan.
Böyle bu oyunda multiplayer yok. Biz multiplayer'mış gibi davranarak aynı rota üstünde beraber gidiyoruz.
Evet. Sanki arkamda ya da önümde sen gidiyorsun gibi düşünüyoruz biz.
Evet.
<laughs>
Bence mantıklı arkadaşlar yani.
Yani.
Sanki arkamdasın gibi ben de önden gidiyorum.
Evet. Ya şimdi tek de çekersin ilerleyen zamanlarda Fernbus'ı.
Evet.
Ama sohbet muhabbet daha güzel oluyor bence.
Sohbet eşliğinde hem siz sıkılmazsınız, hem izlersiniz, hem bizim sohbetimize dahil olursunuz. Böyle bir şey yerken, içerken bence güzel olur.
Evet. Güzel olur tabii.
Çünkü baktık Fernbus'ta böyle bizim gibi içerik çeken biri yok yani.
Herkes tek çekiyor, tek oynuyor.
Tek oynuyor. Biz de multiplayer havasında tek oynuyoruz.
Evet. Seviliyse devam ederiz biz de, neden olmasın.
Bizim de farkımız bu yani.
Tabii ki herkes aynı şey yapacak diye bir şey yok sürekli. 39 kilometremiz kalmış.
İleriden çıkacak mıyız acaba?
Belki de.
Şöyle virajlı yollar olsa daha iyi olur bence. Onda haritadan bulmamız lazım seninle.
Evet ya. Onu işte kilidini açmış olmamız gerekiyor değil mi bir de?
Hadi. Evet. Ya da böyle uzun yol falan isterlerse arkadaşlar. Of of, aynayı sıyırdık. Adam otobanda ani fren yapıyor.
Yaptın mı?
Direksiyonu çevirmeme rağmen aynası değdi galiba.
Dönmüyor. Dönmüyor, dönmüyor.
Bremen sağda kalıyor.
Sağdan çıksam diyecektim de neyse çıkmayayım ben de. Sola. Çıkma kelime.
Sağdan çıkış yapacağız.
Aynen. 500 metre kalmış.
Mesela bu oyunun öyle bir yapay zekasının şeyi var ki adam öyle bir fren yapıyor, ben duramıyorum.
Ani fren yapıyor. Bir anda basıyor, ondan oluyor.
Sağ sol da belli olmuyor. Sağdan çıkış yapacağız.
Oyunların zaten genel olarak yapay zekası bizim bir sorunumuz var.
Evet. ETS'de de öyle mesela.
Evet. O da çok fazla öyle. Sıkıntılı ya. Bilmiyorum.
11 kilometremiz kaldı.
Benim de 13 var. Şimdi aniden öndeki frene bastığı zaman sen basıyorsun durmuyorsun, çarpıyorsun, kaza oluyor falan.
Evet.
Derken işte patlıyorsun.
Yine ceza yedik.
<laughs> Şehrin içine girdik ya şimdi ben de yiyeceğim. Yüksek ihtimal. Çok hızlısınız diye yedim ben de.
Işıkta durdum.
Hop, ben bundan geçtim sarıda kırmızıda. Şunda ben de duracağım.
Önümde araba var. Geçemedim.
Aa, yeşil yanı bana.
Arkamdaki adam esneye esneye bir hal oldu.
Benim de uykum getirdi değil mi?
<laughs>
Evet, şurada hızlandı oğlum bizde.
Hadi abim. Basın. Gidelim. Kırmızı yanacak.
Şu an ben de ışıkta bekliyorum. 4 kilometre kaldı.
Sağımda da araba varmış. Sağa sinyal verdik. Yani sağ şeride geçeceğiz diye.
Yol vermiyorlar.
Yol vermiyor adam.
Yok. Yol vermiyorlar. Şanslıyım bugün hep yeşil yanıyor geçeceğim vakitlerde.
Evet. Bize hiç öyle denk gelmedi.
2 kilo, 1 kilometrem kalmış hatta benim. Hop kaldırıma çıktım hafiften. Bak burada da yeşil yanıyor.
Mecbur kırmızı ışıklarda geçiyorum sana yetişebilmem için.
Bu da böyle kötü işte. Otogar yok yalnız zaten yol kenarına atacağız abi.
Ay bizi görmüyor mu yani? Geliyor arabanın arkasına vurdun yani. Değişik ya.
Bir hemen kilidini açmışız.
Şurada şükür bize bir yeşil yandı yani. Zaten yanmasa da yine geçecektim.
Şu motorumuzu kapatalım. Evet, bavulları da verelim.
Ay kusura bakma, geçeceğim.
Bavullarını da verelim arkadaşlarımızın.
Ay yol kenarına bırakıyoruz bu sefer.
Şöyle bitirebiliriz. Aynen. Şöyle yok kenara bakacağız.
Ne yaptın sen?
Evet, gelmiş bulunmaktayız.
Bugün yine böyle bir Fernbus çekemedik arkadaşlar.
Şöyle inelim, kapımızı açalım.
Güzel, kısa, çok uzun olmayan bir rotamız vardı.
Evet, böyle
Güzeldi bence. Tatlı geldik.
bugünlük böyle oldu.
Evet.
Şöyle duralım.
Sen de park et. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, eleştiri de olabilir.
Evet, unutmayalım.
Unutmayalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.